M H P İl Başkanı Aydın Ünlü haftalık basın toplantısını ilçe başkanlarıyla birlikte düzenledi. Ünlü, kurultayda Kocaeli teşkilatlarına görev verilmediğini ancak dış güvenlikte dört yüz Kocaeli Ülkü Ocağı mensubunun görev yapacağını aktardı.
Ülkü Ocağı'nın üç otobüsü, yani toplam on yedi otobüsle beraber Milliyetçi Hareket Partisi resmi gidişatı on yedi otobüs. Tabii özel arabalarıyla gidecek olan arkadaşlarımız tabii özel arabayla gidecekler ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyesi olup ben Ankara'ya gitmek istiyorum diyen her partilimizi bizim görevimiz Ankara'ya götürmek.
Ünlü, yirmi dokuz Ekim'de yapacakları yürüyüşle ilgili de biz programladık C H P yaptı dedi.
İl Teşkilatı'nın yirmi dokuz Ekim'de yirmi dokuz bin kişi yürüyelim sloganıyla çıktığımız bir programdı. Bu programımız illaki birileri tarafından alındı, kendilerine göre uygulandı diye düşünüyoruz biz. Bizim sloganımız ama Sayın Genel Başkanımızın hassas süreçle ilgili, gündemle ilgili bize bir ay önce söylediği tespitlerin bugün ne kadar doğru olduğunu gördük. Provokasyonlara sebep vermemek için biz bu yürüyüşümüzü erteledik.